Evim evi boş ver, siz beni Türkiye'de kaçak zindani Bunu yapan utanmadınız.
Bu ev kardeşim, hayır. Bu ev nasıl
Utanmadınız.
Bu ev nasıl alındı?
Bu benim sorunum değil. Ben bilemem. Ben çalışıyorum.
Sizin adınıza gelmiyor muydu? Bana bak, Hayır, parçala bakayım.
Parça parça
Hadi bakayım, hangimiz hangimizi parçalayacak? Hadi bakayım.
Başta seni
Bana bak, vurma.
Ananı
Senin EŞŞOĞLU EŞŞEK. Orospu çocuğu.
Hadi yürü.
Oğlum şu orospu çocuğu vurgusuna hastayım ya.
Orospu çocuğu. Orospu çocuğu.
Hadi yürü.
Hay oğlum bizim memleket nasıl memleket? Muhabir adamı dövüp gitti amına koyayım. Hay Allah'ım ya. Çok efsane.
Kameraman da çekiyor bir yandan.
Kameraman hiç umurunda değil ya. Ne edecek oğlum adam zaten haşat etti herifi baksana.